Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayız. Videoma başlamadan önce bir hatırlatma yapmak isterim. Ee, kanalıma abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, bu tür videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Geldim, üst düzlemde bir çizim açtım. Geldim buradan merkezi dikdörtgeni seçip bir kare yaptım. Kareme de ölçü veriyorum. yüz elli dedim. Bu da iki yüz olsun. Okey. Ölçülenmeden çıktım. Unsurlarıma geldim. Buradan bir unsur yapıyorum. kırk yaptım. Okey. Geldim. Üstüne tıkladım. Buna dik baktım. Tekrar tıkladım. Çizim açtım. Geldim. Buradan şöyle geldim. Şu şekilde geldim. Ve bıraktım. Daha sonra bu kenarı seçtim. C T R basılı tutuyorum. Bu kenarı seçtim. Ve bu kenarı seçtim. Geldim buradan objeye dönüştür dedim. Buradaki kenarlar line oldu. Çizgi oldu. Tabii ki buradan budamayı seçiyorum. Şöyle budadım. Geldim. Burayı da belirtiyorum. Burası kırk olsun. kırk olsun. Ve burayla burası da şu şekilde şu açıyı verelim. Burası da otuz olsun dedim. Okey. Çıktım. X üzerine kat oluşturma dedim. Burada kırk değil yetmiş olsun dedim ve çıktım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere buradaki kıvrımlı kesmeyi göstereceğim. Süpürerek kat oluşturmadan hiçbir farkı yok. Bir tane çizimimiz, şeklimiz oluyor ve ona bir yol çiziyoruz ve o şekil o yolu takip ederek kesim işlemi yapıyor. Burada kat oluşturmaydı. Burada ise kesim işlemi yapıyor. Evet, bunun için geldim. Şu şekilde bir çizim açtım. Buradaki yüzde ve buna dik baktım.
Geldim buradan line'ımı alıyorum. Şuraya tıkladım. Ve şöyle bir şekil yaptım arkadaşlar. Buradan çıktım. Geldim objeler ayna dedim. Bu şeklimi seçtim. Etrafında aynalanacak düzlemi seçiyorum. Ön düzlem değil. Ön düzlem olmaz. Üst düzlemde olmaz. Sağ düzlemde olur ve karşıya çıktı. Ya da aynalama yapmıyorum. Vazgeçtim. Geldim tekrar. Buradan kendim yapacağım. Şu ortaya tıkladım. Şu şekilde oldu, evet. Geldim bunun boyunu ben yüz kırk yapıyorum. Şu şekilde uzattım. Geldim bununla bunun boyu da eşit olsun diyorum. Eşit yaptım. Geldim bunun da bu kenara olan uzaklığını belirtiyorum. Bu da otuz olsun dedim. Çıktım. Şimdi bunu yüz otuz beş yapalım. Evet, yüz otuz beş yaptım. Geldim buradan yayımı seçtim. Yayımı seçtim ve buraya geldim. Bunu da şu şekilde uzattım ve bıraktım. Tam tanımlı oldu. Şimdi biz bu yüzeyde bir çizim yaptık ve çıktım. Çıktım arkadaşlar. Şimdi bu yüzlemde şu yüzeyde bir çizim yapıp bunu bu şekilden bu yolu takip ederek bir kesim işlemi yapmasını istiyorum. Geldim. Bu şekilde yaptım. Şu çizimde yüzeyde bir çizim açtım. <clears throat> Geldim buradan yuvarlağımı seçtim. Bakınız. Şöyle değil. Tam tam şuradan bir yuvarlak yaptım. Okey dedim. Yuvarlağımın boyutunu belirliyorum. otuz olsun. otuz dedim. Ama hala şu an tanımlı değil. Şuradan noktaya, şuradan da çizgiye tıkladım. Burada del çıktı, bakınız. Del yapma. Buna tıkladığım zaman tanımlı oldu. Okey dedim, çıktım. Evet. İlk önce ne yaptık? Bir katı model oluşturduk. Daha sonra hangi yüzeyde çizim takip edilecekse orada bir çizim yaptık. Şu şekilde ve buradan buraya da şu yüzeyde buraya kesişik olacak halde bir Daire yaptık. Farklı bir şekilde olabilirdi. Ve benim istediğim bu şekil, burayı takip ederek kesme işlemi yapacak. Hepsinde, tüm modelde. Geldim. Şuradan kaydettim ve çıktım. Daha sonra tekrar geldim. Kıvrımlı kese tıkladım. Kıvrımlı kesten burada diyor bakınız, şekili seçin. Şeklim bu. Yolumu belirtiyorum. Yolum da bu. Ve bu şekilde bana bir e, gösterim yaptı. Böyle olacak dedi. Ben de buradan OK'ime bastım. Diyor ki unsur oluşturulamıyor. Çünkü sıfır nokta bir dairesel profil diyelim. Bir saniye, katı profil. Çizim profil geldim tekrar. Seçtim. Tıkladım. Yol teğet hiçbiri hiçbiri dedim. OK dedim. Bakıyorum. Bir yerde hata veriyor arkadaşlar. Evet, şurada sanırım hata veriyor. Şu kısımda. Geldim. Ve burayı kısaltacağım. Tekrar çıktım. Çizime tıkladım. Çizimi düzenledim. Buraya yüz otuz yapıyorum. Hatta yüz otuz dedim. OK dedim. Tekrar yapıyorum. Hatalarım hatası hata olması, video yaparken hata olması iyi bir şey. Size de göstermiş oluyorum. Tıkladım. Burayı seçtim ve bu yolu seçtim. Bakıyorum tekrardan. Hata olabilecek yerleri OK dedim ve yaptım. Evet, bakınız bu yolu takip etti. Şu şekilde ve kesim işlemini gerçekleştirdi arkadaşlar. Evet, kıvrımlı kesmenin mantığı da bu şekildeydi. İlerleyen örneklerde daha farklı şekillerle de yapacağız. Daha iyi anlayacaksınız. Yani böyle yuvarlak değil, daha geometrisi değişik, zor olan çizimlerle kesim işlemi yapacağız.
Aynı zamanda tekrardan burada birer radyüs yapalım. Radyüsü de unutmayalım. Tıkladım buraya. Şuraya tıkladım. Olmadı. Kenarı seçtim. Olmadı. Çıktım. Olmadı. Geldim. Şurayı seçtim. Şurayı seçtim. Şurayı seçtim. Yapmıyor arkadaşlar. Bazen hata verdiği zaman yapmıyor. Bunu iki milim yapıyorum. Geldim. Buraya seçtim. Buraya seçtim. Buraya da yapmaz. Şuraya seçtim. Şuraya seçtim. Yapmaz çünkü hata veriyor. Şurayı seçtim. Şurayı seçtim. Ve bu kenarı seçtim. Bir de şu kenarı seçtim. OK dedim ve çıktım. Evet. Arkadaşlar kesim işlemi bu şekildeydi. Şimdi geldim. Buradan renk vereceğim. Parçayı seçiyorum. Parçayı seçtim. Bunun rengi şu şekilde olsun. OK dedim. Tekrar kıvrımlı kesme seçiliyken bakınız bu sefer bu kıvrımlı kesilmiş olan yerleri renk, ayrı bir renk yapmak istiyorum. Tıkladım. Tıkladım. Şuradan buraya geldim. Kıvrımlı kese tıkladım. Evet. Buradan herhangi bir renk seçebiliyorum. Şu şekilde ya da şu şekilde herhangi bir renkte olabilir. Evet, bu şekilde yaptım. OK bastım. Evet, kıvrımlı kesme bu şekildeydi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın diyorum.